Çekiyor mu? Arkadaşlar tekrardan merhaba. Vallahi köpek yanımıza geldi. Biz de biraz oyun oynayıp fayda alalım dedik. Çok güzel ya, ben çok beğendim. Tam bir Boyka'ya eş olabilecek köpek. Gördüğünüz gibi topa alışmış.
Geliyor.
Zıplasana, zıpla, zıpla.
Ne Kaan? Simitin etkisi yok bana.
Bas, bas.
Hayatım Kaan'ı bir al. YouTube'a girmek istiyor.
Kaan gel.
Geliyorum.
Gel, kanalda gör kendini. Arkadaşlar yeğenim yakışıklı olan. Açıl biraz. Sen burada ha, gel.
Anne.
Sen bir de yağmurlu. Yağmur top oynatacak.
Anne.
Arkadaşlar. Köpek çok eğlenceli. Benim oğlana tam güzel bir eş olur ya. İstediğini yapsın. Abi. Nuri.
Lan.
Bas bas. Gel.
Kaan.
Zıplayamadım, zıplayamadım. Gel.
Kaan hadi gel.
Biraz daha.
Yeter.
YouTube'da biraz daha git. Daha da fark etmez. Dalga beni sürüklüyor anne. Anne bu dalga beni sürüklüyor.
Maşallah çok boylu poslu köpek.
Gördün mü anne bak sürükleniyor bak. Hani karaya kadar sürükleniyor. Hediye.
Köpek çok güzel ya. Bak. Gel. Gel. Köpek alıyor ya. Dikkat oraya ver. Hani pis, hani pis. Abi. Topu patlatacak.
At bakayım. Gel. Gel. Bizim kameramana doğru gel. Kız. Ha, erkekmiş bu ya. Sabahtır kız diyorum ben buna. Suyun içinde görmemişim.
Orada doldum var da.
Abi tut tut tut. At bakayım. Havaya doğru atsana. Bir şey söyleyeceğim. Gel. Gidiyor. İleriden köpekler havladığı için gidiyor şu an. Arkadaşlar bu video da güzel oldu. Suyun içinde olduğundan bir de kafa böyle biraz küçük ya. Dişi sandım ben bunu. Köpek bildiğin erkek çıktı. Neyse biraz biz de top oynamış olduk. Arkadaşlar tatilimiz devam ediyor. Ama köpeklerimi özledim. Gidince onlarla da güzel vakit geçirip eğlenceli vloglar çekip paylaşacağım. Onlar bizim evlatlarımız artık. Kardeşim de sağ olsun güzel bakıyor. Buradan Emre'ye de selam.
Emre'ye selam.
<laughs> Baya güzel vloglar çıktı ya Gazi'de. Dün bir tane bu arada akbaş gördüm. Diğer şeyde Akbük'te. Onu kayda alamadım. Baya bir 20-30 tane köpek vardı. Zaten buralarda domuz da çokmuş. Köpekler domuzları görünce çıldırıyor. Arkadaşlar bu videoyu da gerçekten yoğun bir beğeni bekliyorum. Kanalımız yavaş yavaş büyüyor zaten. Burada emeği geçen herkese gerçekten çok teşekkür ederim. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Şimdiden buradan herkese güzel tatiller tavsiye ederim. Görüşmek üzere.